Merhaba, ben Emily, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte köye, annemin evine gideceğiz. Ben sarmalar yapmıştım. Nereye koymuştum ama? Buraya koydum. Sarma yaptım ve baklava yaptım. Daha yeni yaptım. Yani ortalıkta durmasın diye, temiz dursun. Şimdi annemgilin evine gideceğiz. Bugün bayağı video çekeceğimi düşünüyorum. O zaman şimdi annemgilin... Evet arkadaşlar, köye gelmiş bulunmaktayız. Şimdi hem köy evimizi gezeceğiz. Annemgilin evi yani. Hem de annemle buluşacağız, ne diyeyim. Bunun kedini sonra size gösteririm. Hem de gezdireyim bahçeyi şimdi. Burası lavabo. Lavabo bile denilmez. Tuvalet. Burada da elimizi yıkıyoruz. <clears throat> Burası ise ay bakın çok tatlı ördekilerimiz. Burada ise sarmaşık falan var. Burada çiçekleri var annemin. Ağaçları var. Erik ağacı ve armut ağacı var. Bu da kurbağa girmiş bugün. Tık tık tık. Zaten kapı açık. Tık tıklamam gerek yok. Baba, anne ne yapıyorsunuz? Oy kuzum benim. Hoş geldiniz. Görüşmüyorduk ne zamandır. <sighs> Anne ben de vallahi özlemişim sizi. Hadi yaptım sarma ile baklava yaptım. Oy ellerine sağlık. İyi ki gelmişsin kuzum benim. Afiyet olsun. Anne ben de o zaman şeyi gezdireyim mi evini? Tamam gezdir kızım. Şimdi annemin evini gezdireceğim size. <clears throat> Burası annem kendisi reçel falan yapıyor. Reçel tahtası. Hatta gelmişken bir ne reçeli yapalım. Bakın şöyle çok leziz oluyor reçelleri. Ben bayılıyorum. Gelmişken şöyle bir reçel. Tadı mükemmel oluyor. Şimdi ikinci kata geçelim. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız ikinci kata. Annemin yatak odaları, babamla annemin. Böyle dolabın burada yatıyorlar. Çok rahat. Annem dikiş de yapıyor. Şurada kurabiye gördüm. Uzanabilirsem şöyle alayım. Aa, kurabiye değilmiş arkadaşlar. Burada annem dikiş falan yapıyor, eski nesil.
Sonra burada radyosu var. Çok iyi bir radyo. Böyle diktikleri şey var. Burada da oturuyor. Örgü falan örüyor. Burası oturma odası. Burada çay falan içiyoruz. Soba. Soba yanıyor. Burada ise bizim çocuklar, annem çocuklarımıza da düşündüğü için böyle bakıyorlar çıkıp da. Sonraki kitaplar falan. Burası da balkon. Balkon çok huzur verici. İstediğin gibi rahat rahat oturuyorsun. İstersen burada da oturuyorsun. Yani çok huzur verici. Şimdi o zaman aşağı kata geçelim. Evet arkadaşlar, geldim birinci kata. Anne ne yapıyorsun? Ben ikramlıkları ben gittim der siz, ben onları sizin için yaptım. Ben evde çünkü çocuklar... Yok anne, ben çocuklara da verdim. Ben biliyorsun yemiyorum. Annemin sarımsağı da çok iyi. Şöyle gelin hatta bir tane sarımsak turşusu yapalım. Mükemmel oluyor tadı. Bakın. Tadı mükemmel oluyor. Yiyeceğim de kızım. Mükemmelin de ötesi. Anne ben gidiyorum. Evde ta işler falan beni bekliyor ve bugün biraz yoğunum. Hoşçakalın, sizi öpüyorum anne baba. Evet arkadaşlar, bugün de köy vlog bu kadardı. Biraz kısa oldu ama ne yapalım, idare ederseniz. Şimdi o yer geldi, gizli yeri göstereceğiz. Çok iyi. Burada aslında şeyler de vardı. Ne desem, süsler. Sonra akşam yaptığında bunları buraya koyuyordun. Şarkı, <clears throat> peri ve yıldızı. Annem onları kaldırdım. Sonra onların gerçeği çıkıyordu. Annem onları kaldırdı. Beğenmedi. Şöyle. Çok güzel bir yer. Sonra da hani saklıyorsun burayı ve açılmıyor. <sighs> Video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.